Bunu içine dökecek miyiz?
Hayır.
Ya.
Allah. Allahümme ya Rabbi.
Aa, sabır amına koyayım ya.
Yumurtayı sen kırmayacaksın.
Kırarım.
Sen yumurta kıramazsın. Bütün kabuklar içine düşer. Ben de seni kabuklarım.
Bak.
Vay.
Yaparım bilirsin.
Ha, aferin lan. Bıçak çık. Yok, çıkar mı? Yok, çıkar. Bıçak yok.
How can I be homophobic? My bitches get
Ver şunu. Bırak, kaşığı tut.
Oh.
Madem bir şey yapacağım diyorsun. Bekle. Karıştır onu güzelce. Güzelce. Tamam, dur. Tamam, dur. Tamam, bırak onu yerine. Onu yerine bırak.
Bir dakika,
Hayır, onu yerine bırak.
Hep yağ oldu elim ya. Aa, bu çok fazla olması lazım, ben biliyorum.
Kabart.
Bu büyük hoca ya. Herkesten farklı düşünür ya.
Şimdi niye kabarmıyor ya?
Bu böyleyken kabarmaz zaten.
Geleyim mutfakta.
Ya olsun artık.
Ben. Ne? Bu çok olması lazım, haberim var.
Oo, içeri git. Çok Allah belanı versin.
Artık dayanamıyorum.
Sen bunu hazırda mı tutuyordun?
Hı?
Bunu hazırda mı tutuyordun?
Hı. Ben bence biraz yapayım.
Bir ben yapayım. Sen şunun üstüne içine popkek koyak la. Koyak lan.
Kıvam bozulur, hayır. İçine.
Çok şükür yarabbim.
Geçirttireceğim. Geri zekalı. Ne yapıyorsun? Oha çüş. Acıkınca böyle oluyor benim. Acıkınca oluyor.
Hayır.
Ne yapıyorsun gene? Hayır! Ağzını sıçarım.
Ananı sikeyim ya. Arabadan sonra
Hayır.
böyle yapmak zorunda kalacağız. Yoksa zarar çıkacağız.
Arkadaşlar bismillah bismillah deyip koyuyoruz. Hepsini.
Tamam. Hepsini.
Ortaya dök. Yayma sakın. Ortaya dök bütün hepsini. Ama yanlara dökersen bak kek olmaz salak. Sıvı cıvık bir şey yeriz ama.
Ben sütlaç yapacağım.
Artık dayanamıyorum.
Elini yıka.
Kaçma kaçma.
Nasıl?
Bok gibi.
Bok gibi. Tamam. Şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Yağmur annesi ne olur bizi dövme.
How can I be homophobic?
Şunu dolaba koy.
Havuç havuç yapacağız.
O aşağı inip yapalım kanka.
Gel. Tamam veremem.
Ah vefasız, ah kitapsız. Sen de koyup gittin, bitmedi ağla.